Evet arkadaşlar merhaba. Diğer serverında saat on iki, gece on iki. Kaos'a gireceğiz. Startımızı çıkardık. Daha bir topladığımız için. Bakalım. Adamlar makro pompa yapmayı bilmiyorlar. Makro diyorlar. Hayda. Neyse az. Neyse beyler. Şimdi Kaos'a girdiğimizde şöyle bir skill varlık yapacağım. Böyle. C'ye basıp buradan zehir skill. Bıçak iki K vuruyor. Karma. Başladı. Görünmezlik. Taş. Bunu görünmezlik basanlar atıyorum. Görünmezlik. Koşma. Alan. E. Tek atma. Başladı. Hadi oğlum. iki K var. Bıçak. Zehir. Hadi oğlum. Zehir işlemedi mi? İşliyor. Bir K, bir K zehir işliyor. Şöyle bir inferno atalım. Belki zehir işler. İşlemedi. Oo, Ramazan abi. Sevgiler abi. Evet. Hadi oğlum. Ölmem ben. Oo, Ramazan abi. Sevgiler. Tek atmazsa sevgiler. Bakalım. beşe iki. Ramazan abi büyük ihtimal o da. Bacak kırma. Bir de bana arkadan bir bıçak değdirdi, zehir attı ama. Güm. Aha. Bu olmadı. Ama Ramazan abi kesti. İyi. Ramazan abiye karşı. Aa, tek yiyeceğiz. Evet beyler. Rezalım. Atmadı. Tek atma atmadı ama. Attı. Hadi oğlum zehre düş. Zehre düş. Zehre düş. Düş zehre. Düş.
Ramazan abim. Saygılar abim. Şu da bize gelir mi? Hadi be. Abi. O nasıl düşmedi üç K'ya ya? Sen benimsin moruk. Oha alana bak. Sıçtı ağzımıza. Alt tab yapsak şey gidecek mi acaba müzik? Ya da video kaydı gidecek mi? Bir bacak kırma. Hop. Güm bay bay. Aha. Abi nasıl sen sekebilirsin ki ya önümdeki adam. Of. Lan nereye uçuyorsun oğlum? Al bari şu light fit'i de. Aha skill var karıştırdım. Gitmelik var onunla. Yanlış çizdik. Hadi bismillah. Baş. Sen benimsin diyeceğim de moruk. Önümdekine değdi. Hadi be. Lan kim? Royal. Mala bak gitti canı yazı şey olan adama. Ne yedik lan? Öldük. Abi şarkı gitti. Neyse şarkısız oynarız ya. Spikerlik yapalım biraz. Bacak kırma iyi oğlum. Geber. Ver ve light fit daha. Düşer mi? Fakirin yüzü gülür mü be? Allah Allah benim. Light fit nereye gitti amına koyayım? Önündeki adama çarptı ya.
Anasını satayım, müzik de güzel gaz veriyordu ya. yirmiye beş. yirmiye beş diyorum ya. Inferno falan düşmezse bizim. Öldük. üç K olsaydı öldürürdü. Bacak kırmaydı. Hello. Aha adama düştü. İffet olduk beyler. Salaklık yaptık. Kaç kişiyiz? on bir kişi. Ekranı biraz daha değiştirdim. Dayı sen şu bacak kırmayı bir ye. Biz dedik bacak kırma beyler. Aha öldük. Vay Ramazan abi. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun abi? Buradasın işte. Adama gitti be. Amına senin ya. Bacak kırma. Aha bacak kırma çekti. Ramazan abi bak. Beni kovalıyor. Ver oğlum bir light daha. Atmaya gerek yok. Inferno atsak iyiydi be. Tereddütte kalmayacaksınız hiçbir zaman. Hadi lan. Şu önüne de geçemedik. Salaklık yaptık beyler. Büyük ihtimal Ramazan abi de ikinci. Ulan. Şansıma tüküreyim ya. Mallık yaptık. Koltuğu bir yükselt bakayım. <clears throat> Kim o bana zehir atan? Abi iki vs bir olmaz ama öyle. iki vs bir yemez arkadaşlar. Biri gene bukta. Şu bu, bu, bu bir, bir gitmedi şu kaosun ya. Bir çay içelim. Full kaos daha iyi oluyor. Hadi hadi zehre. Lan. Kim kesti beni? A Z. Öldü. Sıra bunda.
Inferno'ya düştü. Moruk sen gel bakayım şuraya bir. Arkadaşlar burada kas atmak önemli. Seri Z'de işleyeceğiniz. Bacak kırmaydı mı lan? A tuttu valla. üç K gelmezse kaçarız beyler. otuz yirmi. Çok öldük ya. Abi sen bana nereden vurdun amına koyayım? Şimdi sikeceğim bugünü ya. Inferno'da yüz atalım. Fakirin yüzü gülür mü? Gülmer mi amına koyayım? iki K yedi. Şimdi zehir yiyecek. bir K bir K. Benim ok. Benim daldığım adama. Aha. Elimi nasıl kır... Lan! Amına koduma bak ne biçim el kırıyor öyle. Oo biri beni geçti beyler. Inferno attık bir bak aramadı. Yanlış adam attık gittik ona. Adam bizi dalmış. Yine tek yemeyelim de şuradan bir. İlk dörde veriyor bu beyler bu arada Life'ti. Abi sokacağım şu Inferno'yu bir ayarlayın şu oyunda ya. Moruk beni kovalama moruk. Ölürsün. Ramazan abi bizi kovalıyor. Abi sen neredesin? Ben nerede öldüm? Orada. Aa burada. Şu. Atmadı ki. Gel buraya Ramazan abi. Publicom. Beyler bu. Abi life aldın hiç kaçma işte. Abi zehri atarsak güzel oldu. İşledi mi? İşlemedi. Skill boşa gitti. Şu. At bir skill. Bu da olmadık ki. Tek atma atacak. Moruk. Skillim yok. Öldü. İyi bak. Ben de öldüm ama.
Acılar sırdaşı bulmuş tükenip atmaya gerek yok ya. At. Arada kalınca sıkıntı. Bir light fit. Salak gibi mal gibi ölünce işte beyler kill yüzünden kaybedebiliyorsunuz birinciliği. Ölü killinden. Sayınız olsa bile. Oğlum light fit'in süresi mi kısaldı ya? Ya şimdi gelecek beni kovalayacak bak. O kadar kişi bak. Biliyor musun abi oradan beri geldi tak bize vurdu. Lavuk yani ne oluyor yani sana skill atınca ne oluyor da geliyorsun bu kadar inatla. Ne yapayım yani sürekli light fit'ti. Dolanayım yani. İki adam keseceğiniz şurada onu da elinizden mi alalım yani. Biliyorum. Başkasına gitti. Abi nasıl kalmaz ki bize ya. kırk bir otuz iki. Paslanmışız beyler. Zehir yüzünden ben de öleceğim ha. Abi fakirin yüzü güler mi ya? Aradan beri hop. Güzel. Ya dostum. Ne var benden alıp veremedin? Ne beni kovalıyorsun? Ramazan abiymiş. İnat o da benim gibi. Beyler Z'ye gelen adamı kesiyor. Kafa kaçtı. Bacak kırmayı da o da ölecek şimdi bu da.
Abi skill işliyor. İşledi. iki K iki K vurdu. Düşmedi. Inferno atalım, bir ortalığı karıştıralım. Şu. Hadi lan bir zehri adam gelsin de göstereyim size. Müzik yok. Beyler. Bak şimdi gelecek bana tek atacak demeden. Abicim. Benim sunuyorsunuz mu anasını satayım? Hadi lan zehre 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 yok. Böyle V S atanlar da kesin beyler. Hop. Al artık şunu, Z'ye basıyoruz, niye almıyorsun? Bana gelmese iyiydi o üç K. Güm. Sövüyor şimdi amına kodum diyor. Hadi bir al topla şunları ya. Moruk beni kovalama. Kovalanacak hale düşersin sonra. Al siktir, bacak kırmanı tut yere bak. Ya abicim. Şöyle bir inferno bir atalım. İyi. Allah Allah, arada kaldık, şuraya bak ya. Karada dönüyor, orada dönüyor. Şuraya girelim biz de bari. Ölme lan.
Tek atma yemeyesek ölecek. De biz öldük. Inferno'ya düştü ya. En gıcık olduğum olay. altmış iki kırk beş. At bari, at lan, at lan. At, Allah belanı versin oyun diye ya. Adama şuna çarptı gitti ya. Oğlum. Mamala herife bak ya. Sokacağım tek atmacılarına. Aman koyayım Inferno'nun ya. Birincilik gitti ya. Abi Allah. Allah. Şuna bir zehir at. Şuna bir üç K. Hop. Bak gitti. Aa, ananın amı yani oyun. Ana. Gitti. Birincilik. G G. Helal olsun lan Ramazan abi ya. Yaklaşık bir ayın üstüne kaosa girdik beyler. Tamam. Siktim tek atmacıları bırakmıyor ki insanın yakasına.